Abi Vayne ultisi yedim.
21.
One bleach.
Çeçe senin...
Adam bende yok oldu.
Hayır ya.
Denedim de uyumadı.
B dön, B'ye git, B'ye git, Mert B'ye git.
Niye bağırıyorsun arkadaşlar?
Ne?
City dash, City dash, City dash.
O Reyna bende gözükmüyor. Lan adam bıçak tutarak bana ateş etti.
Oturdu.
Ne? Saçmalık. Amına koyayım ben öldüm kanka. Görüşürüz Barış. Ya beni niye aldı amına koyayım? Nasıl yani kanka? Ananın.
Olmayacak ya.
TP attı ya.
Q'un var ama.
Ne oluyor kanka? Ben What the fuck?
Ne oluyor oğlum? Ne oluyor lan?
Birazdan şimdi pik atacağım, operatör beni vuracak.
Bak smoke falan.
Amına koyayım. Barış. Oğlum yeter ya yeter.
İşte.
Ver be.
Şerif bozuk.
Az siktir, what the fuck? Oha bu ne?
Bitti. Voli bitti.
Kapıyı açalım. Ben kapıyı aldım.
Oğlum nasıl?
Daha gelmezler. Bu ne kanka?
Aa. Ananı sikeyim, ben nerede doğdum?
Abi under bir short.
Gel hep beraber pikleyip vuralım ya. Gel piklik al.
Durum. Kanka ne yapıyorsunuz amına?
O değil, o değil.
Oğlum sikeyim. Sorun yok. Ananın amı.
Geliyoruz ne yapıyoruz?
Ben öldüm.
Dönsene A dön, A dön. Kanka ne yapacağız?
Amına çok iyi bir.
Sesi ver.
Daha yakın.
Buraya ne benim de? Sorun değil abla. Teşekkür ederim yardımların için. <laughs> Şey abla.
Ne oldu?
3v1 atıyorum bir god. Oğlum, Sıkma.
Sıkma sakın sakın.
Reyna değil kanka. Ya da gider.
Kapatacağım.
Umut!
Umut! Umut! Umut! Umut! Umut!
Ay ses telini sikeceğim
Arka arka arka. Last arka git al.
Biraz neşe katıp büyüklere size veriyorum. Hayat gülünce çok güzel. Hayat gülünce çok güzel.